Selamlar arkadaşlar. Bugün dört yüzlük bakiyemle yine Hellcase'deyim. Bu bakiyemle burada güzel kasalar açıp güzel eşyalar almaya çalışıyor olacağım. Sen de burada takılmak istiyorsan refill butonuna tıklayıp X M kodunu kullanmayı, app ile tıklamayı unutma. Bu şekilde yüzde on depozit bonusunu ve yetmiş sent bedava bakiyeni elde edebilirsin. Ve diyelim ki yüz dolar atacağım. Benim gibi kasa açılımı yapacağım burada kafana göre. on dolarlık bedava bir bakiye alıyorsun ve buradaki bütün yöntemler de geçerli oluyor. Hatta kriptoda yüzde on altı veriyor arkadaşlar kodumuz, bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim. Daily free'miz var bu arada. Sizler de eğer beş dolarlık bir yükleme yaptıysanız siteye otuz gün içerisinde otuz gün boyunca bedava bir şekilde bu kasayı çevirebilir ve ufaktan üç sent, bazen beş sent, kimi yerine göre bir dolar, elli sent falan alabilirsiniz. Bu arada User Giveaways bölümünden de benim burada başlatmış olduğum iki yüz elli dolar değerinde MyBlueFace çekilişimiz var. Tıklıyorsun abi, açıklamada da zaten linki olacak. Buradan tıkladıktan sonra bir tane Milspec kasası açıyorsun. Bu zaten otuz sent değerinde bir kasa. Yani bedavaya çeviriyorsun. X'in kodu sana yetmiş sent veriyor. Bir de X'in koduyla beş dolarlık bir depozit yapıyorsun. Bitti bu kadar. Bütün katılımcıları burada görebiliyorsunuz. yirmi yedi gün sonra açıklanıyor. Bilginiz olsun. Ben şöyle bir upgrade atarak başlamak istiyorum. yüz elli yazacağım. üç yüze göndereceğim. Bir tane bıçak almak istiyorum çünkü sol hissettim. Evet, doğru hissedememişim maalesef ki. iki yüz elli atıyorum beş yüzden. Bir tane sol kanka, bu kadar zor olmamalı. Hmm, güzel, bu geldi. Bu geldi. Şu yeşil ekranı bir görelim. Saksız çok görebildiğiniz bir şey değil çünkü hocam. Startımız dört yüz, beş yüzdeyiz şu an. Profitteyiz. Amacım iki x falan arkadaşlar. sekiz yüz yaparsam çok rahat temiz olur benim için. Thunder'ı göndereceğim. Şöyle bir üç tane. Bu da eskiden bayağı açtığım kasaydı. Şu an indirimde. Bakalım indirime keşke girmeseydim de ben sana açmasaydım dedirttirdim maalesef ki. Ha, o kadar mı? Evet, o kadar. Az önceki karı aldı. Masamune Knives. Bundan bir açmadık mı hocam? İkili. Let's go. Hadi bakayım. Renkli bir bıç. Ee, Slaughter ya. Slaughter ya. üç yüz en azından fitledi. Bir daha açıyorum o yüzden. Hadi lan. Hadi lan renkli bir bıç. Abi bunlar ne? Gözünü seveyim ya. Bunlar ne ya? iki yüz dokuz diyor ya. Bunları bir all-in atsam şöyle. Gelmedi. Okey. Hep sol atıyorum galiba. Yani bir de sağ atayım diye sağ atıyorum bak mesela. Bunu hissetmedim. Bak öyle de gelmiyor kanka. Demek ki bizde bir bokluk var yani. Bunun başka bir açıklaması yok arkadaşlar. Ne denersem tersi oluyor anasını satayım. Burada ülke kasaları gelmiş. United States'ten bir patlatayım bakayım. Aha, bugün nasıl olacak baba? Bugün buradan da bir şey yok gibi sanki ekstra. yetmiş yedi ama profit, en azından profit. Bir beşli tık. elli dört sattım. Bir daha gönderdim. Bu sefer onlu. Tık. otuz yedi. Evet. Kar ettikten sonra hemen zarar etmesek bayılırız arkadaşlar. Böyle bir yapımız var bizim biliyorsunuz ki. Ekle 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 kanka. Bunları da ekle ekle. Ekleyemiyorum. elli dört dolar. elli dört dolar. iki x. At bakayım sağdan.
Geldi. F beşi koydum. Bu sefer de sol atacağım. Şöyle slaughter için bence gelmeyecek. Geldi evet. Biraz galiba agresif olmak gerekiyor arkadaşlar. Agresiften kastım şey, beklentisiz. Öyle olunca geliyor galiba ya, bilmiyorum. Tam ikili gloves'a yetiyor. Ben bunu açarım aga. Hadi lan. Hadi lan renkli bir glove bana da lütfen. Bu ne? Bunlar pahalı, bunlar pahalı, bunlar pahalı. Bunlar pahalı. En az şu dört yüz zaten. Nice! Nice! sekiz yüz. sekiz yüz. Sonunda ya. Oh be kanka. Oh be kanka. Kasamızı bulduk beyler. Kasamızı bulduk. on altı binde puanım var. Hemen bunları da kullanacağım. Upgrade denedikçe sizlere de bu puanlardan bedava veriyor site. Bunlarla da böyle kasa açıp bedavadan bir şeyler elde edebiliyorsunuz. Bu en azından bir beş on dolar vardır. on sekiz dolar. Temiz. Temiz abi. dört bin dokuz yüzüm daha var. dört bin dokuz yüze ne yapayım? Şundan bir tane açayım. Tık. dört dolar. Güzel. Bedava arkadaşlar. iki K daha var. Hemen bir tane de bundan tık gönderdim. Gelmedi. Okey. Bedavadan kırk dört. Şimdi bunu fullleyelim. Buradan da hatta bir buçuk diyelim. Şöyle bir tane bıçağı almayalım mı? Sağ ya bu kez. Çok sol attık sanki. Dur. Evet abi. Ben bunu ne zaman düşünsem tam tersi oluyor. Neyse, ilginç. Vallahi ilginç. Arkadaşlar ben gayet kafi olduğunu düşünüyorum. Şu biri de bir seksen puanım var. Bu da kasa açtıkça düşüyor kanka. Geliyorsun burada değerlendirebiliyorsun aynı şekilde. Tık basıyorsun. Mesela bir dolar az verdi ama bu şekilde olayları var. Bu makineye bak oğlum. Yani sonuç olarak sonuç olarak totale bir baktığımız zaman arkadaşlar biz start dört yüzde yaptık. Bugün kapatırken iki tane güzel eldivenimiz var. yedi yüz seksen direkt iki x neredeyse. E gayet güzel bence, yeterli de. Dediğim gibi User Giveaways bölümünden iki yüz elli dolarlık çekilişe katılmayı unutmayın. Ya linkten gelebilirsiniz ya da aşağı indiğinizde burada zaten benim başlattığım çekilişi göreceksiniz. Gelip buradan join diyerek katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çekilişte hepinize bol şans. Hoşça kalın ve bay bay.